Muhammet Sefa Dağ, elektrik elektronik mühendisiyim. M S D Endüstri firmasının kurucusuyum. Ee, biz M S D Endüstri olarak elektronik Ar-Ge firmasıyız. Ee, firmalara elektronik kart ve yazılım desteğinde bulunuyoruz. Daha sonra Ar-Ge hizmeti bitirdikten sonra da firmaların, e, isterse seri üretimini yapabiliyoruz. E, burada bazı geliştirmiş olduğumuz kartlar mevcut. İşte endüstriyel alanda yaptığımız kartlar var. Eğlence sektöründe var, makine sektöründe var. Onun dışında akıllı geri dönüşüm otomatı geliştirdik. E, bu otomat metal, cam ve plastik atıkları ayrıştırıp size depozito ücretini fiş ya da e, karta puan yükleme yoluyla size verebiliyor. E, bunlarla alakalı bunun mekanik aksamını da kendimiz geliştirdik. E, genelde bu tarz ürünler yapıyoruz. Onun haricinde laser tag oyun silahı geliştirdik. Bu da çatışma simülasyonu da diyebiliyoruz buna. E, bunlar da e, bir e, oyun sahası var. Paintball'un elektronik hali de diyebiliriz. Oyun sahasında silahlarla birbirinize ateş ediyorsunuz ve bunlar veri tabanına gidiyor. Orada e, hangi takımın birinci olduğunu, hangi takımda kimin birinci olduğunu oradan görebiliyorsunuz. Ne kadar mermi kullandığınızı ve e, bu mermilerin yüzde kaçını isabet ettirdiğinizi oradan görebiliyorsunuz. M S D Endüstri e, bu dönüşümde e, ilk başta yani en büyük ilkesi yerli, yerlilik e, damgasıyla ilerliyoruz. Yani şöyle, biz özellikle de yurt dışından gelen elektronik sistemlerin ka-, e, kartlarında diyebiliriz veya makinelerinde diyebiliriz. Biz bunların önüne geçip yerli bir şekilde bunları üretebiliyoruz. Kartlarımızı kendimiz tasarlayabiliyoruz. Yazılımlarını kendimiz yapabiliyoruz. Zaten burada önemli olan, e, bu, e, parçaların yani oradan gelmesi değil de bu kartları birleştirip bunun, e, yazılımlarını, e, bizim yapabilmemiz aslında burada önemli olan odur. Yani katma değerli bir ürün haline getiriyoruz. Buradaki malzemelerini toplasak belli bir, e, kıymeti yoktur ama biz buna içerisine, e, tasarımını ve yazılımla bir, yazılımıyla birlikte biz bunu katma değerli bir ürün haline getiriyoruz. Bu dezenfeksiyon sistemleri alanında da hizmetlerimiz mevcut. Birçok firmaya geliştirmeler yaptık. Mesela dezenfeksiyon sistemlerinde, e, dünyada ilk ge-, geliştiren firmayız diyebiliriz. Bunlar da birlikte, e, çalıştığımız firma, e, çoğunu yurt dışına gönderdi. Almanya, Amerika, Dubai gibi ülkelere bunların satışları gerçekleşti.
İsmim Enes Veliklioğlu. Elektrik elektronik mühendisiyim. M S D Endüstri bünyesinde genel koordinatör olarak görev yapıyorum. E, çeşitli senaryolara yönelik, çeşitli sektörlere yönelik Ar-Ge çalışmalarında bulunuyoruz. E, medikal sektörüne yaptığımız çalışmalarımız var. Temizlik sektörüne yaptığımız çalışmalarımız var. Özellikle pandemi döneminde dezenfektan kabini, ateş ölçer ve bu tarz çalışmalarla pandemiyi bayağı bir yoğun geçirdik. Sıfır atık üzerine akıllı geri dönüşüm otomatı gerçekleştirdik. Bu bizim de pandemi sürecinde geliştirdiğimiz bir Ar-Ge'mizdi. E, bu Ar-Ge'mizi temassız bir başlatma özelliğiyle yaptık pandemi nedeniyle. Metal, cam, plastiği kendi içerisinde algılayarak, e, ayrıştırıyor ve kullanıcıya işlem bitiminde puan veriyor. E, bu puan da belediyemizin, işte marketlerimizin bünyesinde anlaşmalı yerlerden kullanılabiliyor. Böyle bir teknoloji geliştirdik. Ve şu anda bunun ikinci versiyonunu yapıyoruz. Savunma Sanayi Tedarikçileri Fuarı Konya'mızda yoğun bir şekilde gerçekleşti. Aktif olarak çoğu illerimizden ziyaretçilerimiz burada bulundu. E, Konya'mız için güzel bir fuardı. Bizim için de M S D Endüstri olarak verimli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Genelde bu elektronik teknolojiler dışarıdan hazır alınan teknolojiler. E, biz bu teknolojileri ülkemizde bulundurmasını istiyoruz. Yani ülkemizde bu yapabilecek kapasitemiz var. Sadece biraz daha önünü açılması lazım. Biraz daha örneklenmesi lazım. Biz bunun örneklerini yola çıkartmak istiyoruz. Biz daha fazla insanlara katkı sağlamak istiyoruz. Yani en büyük gayemiz yerlilik. Ülkemize ne katabiliriz? Bunun derdindeyiz. Bunun için uğraşıyoruz.
Oyunları oynarken hiç bu kadar gerçekçi olmuyor da yani bu sefer bayağı gerçekçiydi yani. Teknoloji sürekli gelişmekte. Ya özellikle nanoteknolojiyle yani gayet iyi şeyler yapılabiliyor. İşte bu gerek olsun askeri, gerek olsun tıbbi yönde e, iyi sonuçlar verecek inşallah. Ben zaten mühendislik okuyorum, elektrik elektronik mühendisi. Ya böyle projelerde hobi olarak çalışıyorum. İnşallah bir şeyler çıkartacağız.
Merhaba, ben Fırat Demirören, Sanlab Simülasyon Konya çalışanıyım. Sanlab Simülasyon, e, öncelikli olarak şöyle göstereyim. E, Abilix robotlarının Türkiye distribütörü. Okullara eğitim amaçlı eğitim robotları satmaktayız. Yani bu böyle ortaokuldan lisans seviyesine kadar farklı farklı segmentlerde eğitim robotlarımız mevcut.
İsmim Enes Büyükİskilip, Konya Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği öğrencisiyim. Ülkemizin önde gelen savunma sanayi şirketlerinin ortaya koyduğu şeyleri gördük. Yani e, biz ne kadar mühendislik alanında bir öğrenci olsak da bunları sadece sosyal medya üzerinden görebiliyorduk. E, üniversitemiz ne kadar teknik üniversite olsa da canlı olarak görmek e, biraz farklı hissettirdi, biraz hoşumuza gitti diyelim. Çünkü e, her mühendislik adayının savunma sanayi hayalidir. E, görmek ister. E, biz de bunları görme imkanı bulduk. Çok güzel oldu.